Ve kaldığımız yerden devam edelim. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Phil Foden, Emre Akbaba iyi gitmiş. Ne öyle sanırsın düşmana. Emre Akbaba iyi ki gitmiş. Ne öyle sanırsın düşmana ya. Düşman ya iyi ki gitmiş. Soytarı Emre Akbaba demeyin abi. Bunu demeyin ya. Yani Galatasaray'ın çocuğu Emre Akbaba dediğimiz oyuncuya bunu demeyelim abi. Ya bak bir müdahale yaptı. Bak futbol oynayanlar bilir abi. Bak ben de amatör olarak futbol oynadım. Bazen istemediğin müdahale yapabilirsin istemeden. Bak Emre o Akbaba, onu tekrar izleyin abi. Emre Akbaba o müdahale yaptıktan sonra hemen elini kaldırıyor böyle. Pardon diyor, özür dilerim diyor. Yani bunu söylüyor. Sonra da gidiyor yanına özür diliyor. Çok sert bir müdahale, net kırmızı kart. Bu tartışmaya açık bile değil abi. Bu tartışmaya açık bile değil. Ama dediğimiz gibi Galatasaray'ın çocuğu Emre Akbaba'ya da yani ne yazık ki Emre Akbaba da dediğimiz gibi yani bazı aşklar bazı yerlerde filizlenmiyor. Emre Akbaba ilk geldiğinde muazzam performanslar sergilemişti. Çok iyi oynamıştı. Ama sonra yaşamış olduğu iki tane büyük sakatlık açıkçası sonrasında şampiyonluk yolunda kaçırmış olduğu o penaltı. Biz yani o ya bazen bazı ilişkilerde bazı o sevgi durumlarında bazen bir ip kopar ya abi. Artık yani her şey bitmiştir, uzatmaları oynar. Emre Akbaba'da da biraz öyle oldu. Ona da sevgilerimizi iletelim. Yolu açık olsun. Yaptığı kırmızı karttı ama Galatasaray düşmanı olarak da ilan etmemek lazım. Ben özellikle o oyundan çıkarken yuhlanmasını ve Onyekuru'nun da alkışlanmasını üzüldüm yani. Hani Onyekuru'yu alkışla ama Emre Akbaba bilmiyorum. Yani bir tepki verildi. Abartılmaması da gerekiyor bence. Phil Foden kardeşim sen de yani bilmiyorum, benim düşüncem. İstediğiniz gibi düşünebilirsiniz. Ben hiçbir zaman sizin fikirlerinize müdahale etmiyorum biliyorsunuz.